Kanka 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 öldüm.
Çekil çekil çekil. Çekil.
Çık buradan.
Katniss'layacağız gel, Katniss'layacağız gel.
Vurdum. Aa, vurdum. Hadi lan. Abi.
Hadi be.
Oh! Başka ben sözü ve var.
Merhaba.
E, Turbulence Map'teyiz arkadaşlar. Bugün konuşacağımız bir sürü konu var. Zamanla geçeceğiz. Hemen şöyle bir ortaya koşalım. Oo, kimse almadı benim chest'imiz. İçinden sadece chain chestplate çıktı abi.
Za.
Abi adam mı gelmiş, taş kılıç.
Kanka.
Nerede şu adamı keseyim? Oha, kapışma. Kapışma nerede? Biz orada. Aha, diamond çıktı.
At kanka onu kılıç. At ka o.
Adam. Al. Adamın seti. Bakalım yokmuş.
Ben direkt bizim öteye doğru koştum.
Kanka e, en son double tier iki sen almıştı hatırlıyorsan.
Evet.
Şimdi ben alacağım.
O yüzden ben bıraktım. Team mi? Ona dalacağım.
Yok kanka, kimseye de ama kimseye de ama gel.
Dalayım kanka, dalayım mı? İkisi taş kılıçlı ama ikisi taş kılıçlı. Ölüyorum.
Neredesin?
Yok yok, kaçtım kaçtım tamam.
Tamam nerede, bekle bir şu double tier ikiyi.
Kaçtım mı bilmiyorum ama kaçmışım tamam. Sen double tier al, bana bir taş kılıç çıkarırsın onu.
Kesin. Nerede sen, buradaki ışıklar açık, sen aldın mı burayı?
Diyor, ben hiçbir yere almadım.
Ha tamam. Da, kanka Diamond Sword yapacağım. Ve hiç set çıkmadı lan. Bu ya. Full chain oldum.
Kanka bana yemek getirmen gerekiyor ya.
Sana ayı gibi yemeğim ve ye e, setim var. Ortaya gel kanka. Ha. Aa pardon.
Sen video başlamış mıydın? Ha tamam.
Başladım.
Hatırladım hatırladım.
Al bir de yemek.
Adamın dibisi.
Bir de şunları al. Hele ben bir Diamond Sword yapıyorum. Senin iron'ın varsa sana da Iron Sword yaparız.
Yok.
Nasıl de şu e, şeyi ayarladıktan sonra.
Evet arkadaşlar, konuya başlayalım istersen Egemen. Bana geçtik bence.
Tamam. Evet arkadaşlar, geri döndük. Konumuz bu. Ben uzun zamandır video gelmiyordu biliyorsunuz. Bunların bir sürü nedeni var.
Çünkü aynen bir tanesini söyleyeyim hemen.
Buna özel bir video çekeceğiz. Ve Can, ben şöyle bir şey planlıyorum abi. Videoda söyleyeyim. Bak. Herkes kendi ekipmanlarını çeksin şu klavyeyi aldıktan sonra böyle. Sonra Mert onu montajlar böyle hepsini e, birleştirir.
Hı hı.
Cool bir şey olur.
Gel şurada adam var. Ben şu adama doğru gideyim, sen hemen diamond sword'unu yap.
Can. Al, yaptım. Senin taş kılıcın var mı?
Var.
Tamam. Nasıl olur Can?
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Oha. Pro oynuyor.
Yok yok, rekt attım. Abi. Aldım, tamam. G G.
Geleyim mi hemen?
Aa, burada deri set bir adam var lan. Dur. Katniss.
Abi ölüyorum.
Aa. Dur lan, çık çık çık. Dur şu adamı bir keseyim. Önüme çıkma lütfen.
Benim bir buçuk kalbim vardı ama şimdi.
Ya çık çık abi ya, buna mı uğraşacağım?
Kanka geliyor la bu bana doğru. Ha tamam gitti. Gel oğlum gidek ya. Yazıktır günahtır.
Nerede lan?
Geliyor mu? Gel şu tarafa git. Abi. Özür dilerim gel.
Amaç?
Özür, özür dilerim.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey ne?
Bak.
Al.
Böyle bir şey planlıyoruz. Ben de kanka setim bayağı bir kötü.
Gel.
Böyle bir şey planlıyorsunuz, planlıyoruz. Siz de destek olabilirsiniz.
Adam sıkışmış mı? Ne olmuş lan? Gab.
Selam. Oh, çok zorluyorsun.
Kaç oğlum kaç.
Aa, çok zor. <laughs> Abi çok zorladı ya.
Oğlum ya.
Abi rekt yedim.
Oğlum al şunu orada.
Kanka bayağı bir zorladı yalnız ha.
Gel ortaya gidelim de bana ayrı soru yaparız.
Pardon. Öyle arkadaşlar, bizde uzun zamandır video gelmiyordu. Buna özel bir belki bir video çekeriz üşenmezsek.
O videoda şey P V P yapar, yaparken çekeriz büyük ihtimalle.
Aa, chest var. Boş. Ben de sana set atacağım. Yani set görüden. Abi.
E bu arada Adana merkez falan. O bayağı ünlü oldu. Yani bu videoyu izlediğiniz ne zamansa o bayağı ünlü oldu. Değil mi Egemen?
Yani seneye izlersiniz arkadaşlar bu videoyu.
Onun ikisi de çıkmış bu arada Egemen. Kanka oha bir sürü...
Disto Adana merkez de var lan.
Hayır, e, Adana Merkez iki diye bir şey var. Oriental Potion'la birlikte söylüyor. Al oğlum şunu.
Yani var, şuraya birkaç şey koydum.
Birkaç şeymiş.
İşine yarayan varsa al. Ve arkadaşlar geri döndük, döndük onu da söyleyelim.
Birkaç şeymiş. Olduk.
Artık videolar devam edecek bayağı bir.
Yok abi ne full chain'i.
Ha kanka.
Oha benim oltam kırılmış.
Şimdi adamları bulmamız lazım.
Geliyor, ben gördüm adamı, gel.
Ben de artık full bir sekizde oynuyorum ha. Şu mini games'lerden dolayı.
Ben de.
O yüzden F üç A yapamıyoruz.
Adana. Abi verir misin ne olur?
Za. <laughs> Ama altı üstü bu lan. Tamam.
Oğlum iki tane yemeğim var mı? Üç oldu. Salla. Şimdi bunu yiyeceğim.
Benim sanki çok yemeğim var.
Ha noob, sen parkur noob'usun. Bak seni geçtim noob. Ama ortaya giderken geçtim.
Ya sen de biz bütün rotayı almadık ha.
Aa, aynen gel git falan.
Neyse arkadaşlar biz adam bulup gelelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Adam bizi öldürüyor, beni arkaladı piç. <laughs> İki kalp kanka.
O seni akladıysa.
Kanka iki kalp mal mısın? Enginar suyu ya.
Laga bak lan adamdaki. Ee...
Enginar suyu.
<gasps>
Kaç. Enginar. Oğlum ne kadar bu ya? Aa, vurdum. Ez vuramıyor.
Tamam artık bana Katniss atamaz. Ben sana atarım.
Kanka gel bunu alak ya, gel.
Canımız olsun var ya, bunu nasıl alırız? Kanka onun biraz kaçmasını bekleyeceğiz. Sonra o kaçacak. Bizim canımız da olacak orada.
Kaç canım var?
Gel kanka kovalayalım işte. Dört canım var orada.
Kaç? Kanka bekle o zaman bir yemek ye.
Yedim yedim yemek yedim.
Kanka benim iki buçuk eksik, iki eksik. Yani bence o yüzden ben önden gideyim.
Tamam bekle yemek yiyeyim.
Yedim.
Benim sesim arkadaşlar arada değişebiliyor. Onu aldırmayın. Evet, adam Diamond Sword yalnız kanka, dikkat edin.
Biliyorum.
Ok atıyor piç. Lagger ya. Vurdum.
Hayvan gibi lagger.
Oo, laga bak lan. Heh.
Oha!
Oha. Bu ne lan? Ya git internetin düzelleş düzelleştir yani.
Acaba hangi adam lan? Bakayım.
Evet. Hani statlarına bakma, gel.
Ee, Story of Pain mi? Hayır oğlum, Story of Pain mi?
Bakayım. Aynen. Kaç çekiyor? Hani biz dört çekiyoruz.
iki. Herkes. Abi Miko yirmi dört full çekiyor. Neyse boşver, biz dört çekelim. Çünkü ileride.
Oğlum adamdaki laga bak lan. Aslında lag olmasa iyi oynuyor adam.
Aynen.
Aha bir tane bir tane daha adam var.
Harbi mi? Bırak onları kapıştır.
Team olmayın.
Bırak onları kapıştır.
Team olacaklardı. Hani ben bunu kovalıyorum ama sen geliyor musun?
Oo, ben öldüm. Ben diğer adama daldım.
Harbiden mi?
Ha, geliyorum, arkandayım. Bu da pro oynuyor söyleyeyim.
Bayağı bir. Bayağı bir.
Kaç lan, kaç kaç. Oğlum yayım yok ya, hiçbir şeyim yok.
Tamam, güzel. Söneyim mi? Allah bir kalp.
Önüne geçtim, önüne geçtim, önüne geçtim, ölmezsin.
Yani burada ne yapacağız?
Kaç lan kaç. Kanka ikimizin canı da olsa alırız.
Aha tam arkanda yalnız. Şuraya doğru git. Tam arkanda adam. Kaç kanka, benim canım da olsun.
<laughs>
Abi salak mısın? Abi! Öleceğim lan! Oğlum canım doğmuyor.
Ölmezsin, ölmezsin.
Canım doğmuyor.
Ölmezsin, ölmezsin.
Tamam.
Ben öleceğim şimdi de.
Gel gel gel. Tamam.
Bayağı pro oynuyor.
Oo iki kalp. Kaç kanka kaç.
Kanka ben adam arkamızda mı diye bakacağım.
Full kaç. Adam ne bal var. Ya abi ben F beş yapıyorum. Yok. Bir yemek yiyeyim mi Can?
Yeah, ben de yedim. Efendim.
Hemen geliyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Burası neresi bilmiyoruz. Al kanka yay.
Abi.
Al. Bura nere lan?
Yemeği versin.
Aa adam geldi.
Yemek.
Adam geldi. Burada Allah Allah.
Uf.
Kanka kanka kanka. Öldüm.
Çekil çekil çekil. Çekil.
Çık buradan.
Katniss'layacağız gel, Katniss'layacağız gel.
Vurdum. Aa vurdum. Hadi lan. Abi.
Hadi be.
Ah, ah, yarım kalp. Oh.
İnşallah video çıkar diyelim.
Abi yarım kalp.
Adamlar bayağı pro oynuyordu zaten.
Abi yarım kalp.
Ben diğer adama bakacağım. Adam pantolonsuz.
Ah. Abi yarım kalp.
Geliyorum ben hemen, bekle hemen.
Arkadaşlar yarım kalple kurtulduk. Yani. Abi nasıl ya? Çok şükür bayağı iyi kurtulduk. Oh. Güzel. Ba- adamdan kaç puan geldi? otuz puan gelmiş. Çok gelmemiş. Demek ki adam ama arkadaşlar bayağı bir pro oynuyordu adam.
Hadi bakalım şu adamı da keselim. üç diamond bayağı bir ok yapabiliyoruz. Bizim kaç okumuz var? on altı, boş verin. Çaktırmadan yaparız belki. Yapı diyeceğim ben oyun başladığında. Çünkü hem canım az hem de e, ölmeme riski.
Geldim kanka.
Kanka ben şu adamı keseceğim. Allah.
Abi adamın pantolonu yok yalnız.
Kanka benim de Gapple yedim. Şimdi Gapple etkim var. Adamın oku benden fazla da büyük ihtimal ama aldım. Tamam. Evet. Oha. Lagger ya. Ya şerefsiz. Heh, G G.
G G be.
Evet arkadaşlar, video çıktı biraz. Kastı biraz. Biraz kastı biraz yalnız. Hemen şuradan bir ayakkabı yapayım Diamond.
Hacker yazdı. Hacker yazdı.
Diamond in the sky olsun. Hop. Güzel. Diamond. Diamond heh. Güzel öldüm. Oğlum ne diyorum lan ben? Evet arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Sen de bay bay diyeceğim.
Bay bay.